Kediyle bir video çekmek istedim ama susmuyor. <laughs> O kadar mama veriyoruz, ücretini öde ya. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki videomuza bir tarifle başlayalım istedik. Ama git. <laughs> Zoe Coffee Co'da, Bostan'daki dükkanımda çok güzel tarifler paylaşıyoruz. Bunları takip etmek isterseniz, izlemek isterseniz şuradaki Instagram sayfamızı takip edebilirsiniz. Bu hafta neler yaptık? Neler yaptık? Ee, bir tırmanış bölgesi olan Kemalpaşa'ya bağlı Dereköy diye bir yere gittik. Ben ilk defa gittim. Arkadaşlarımız sürekli gidip orada tırmanış yapıyorlar. Ee, biz de otobüsle ev olmuşken güzel bir yolculuk yapmak istedik. Arkadaşlarla birlikte gittik. Ee, ormanda, su kenarında çok güzel kuşkonmazlar topladık, müzik dinledik, yemekler yaptık. Daha sonrasında motorla ilgili büyük bir problem yaşadık. Ee, tek başımıza yapma şansımız olmayan bir problemdi. Hemen bir ustamızı aradık. Deli Göz diye bir yer vardı, hatırlarsınız. Orada Mustafa Usta vardı. Sağ olsun kırmadı geldi bizi. Bakalım neler oldu. Hep beraber izleyelim. Bu arada güncel hikayelerimizi takip etmek isterseniz şuradaki Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Bir de abone olup yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.
Merhaba, bugün havuçlu kek yapacağım. Ee, bütün malzemelerimi ayarladım. Yumurtalarım var dört tane. Burada esmer şeker ve normal şekerim var. Burada un, kabartma tozum var, sıvı yağım var. Burada bir tane zencefil pürem var, bizim özel yaptığımız. Taze zencefilden bir püre haline getiriyoruz. Vanilya özütüm, tarçınım, ceviz ve rendelenmiş havuç. Şeker ve yumurtayı iyice bir çırpmam gerekiyor. Burada kendi özel çırpıcım var. Bunu kullanacağım. Yumurta ve şekerim çırpıldı. Böyle kremsi bir kıvam alması gerekiyor. Güzelce çırpılması gerekiyor. Ondan sonra sıvı yağımı ekliyorum. Bunu da birazcık çırpmam gerekiyor. Evet, yumurtam, şekerim ve yağım özelce çırptı. Şimdi vanilya özütü ekliyorum birazcık. Sonra bu kuru malzemelerimi birazcık eleyeceğim. Güzelce kabarmasını istiyorum. Tarçınımı koyacağım bir kaşık. Ve son olarak zencefil püremi artık koyabilirim diye düşünüyorum. Şimdi cevizlerimi ve e, rendelediğim havuçlarımı ekleyeceğim. Böyle bolca havucum var. Bolca ceviz. Son aşamada bunları artık karıştırıp fırına göndereceğim. Evet, şimdi ikinci aşamama geldik. Ee, burada bir krem hazırlıyoruz. Tereyağı, taze krem peyniri ve biraz yoğurt var. Burada da pudra şekeri var. İyice çırpıyorum. Bu böyle kremsi bir kıvam alıyor. Ee, bunu da kekimin kat kat içine sıralıyorum. Kremam da hazır. Böyle bir kıvam oluşuyor.
Ben sana kandım zühtü. Hele hele. Biz bugün yeni bir şey denemek istedik. Bir tane bezelye proteini varmış. Yiğit e, et yemiyor hala. Ben de bebekten güç alıp yiyorum bazen ama <laughs> bitkisel protein yiyebiliriz diye düşündük. Böyle e, mantarların içine bezelye proteini koyduk. Üzerine de salçalı bir sos yaptık.
Mükemmel görünüyor.
E, zaten mantar et gibi. Mis gibi oldu. Sonra Yiğit de ne yapmış evde? Diğer evden geçiş aşamasında olduğumuz için pancar salatası yapmış.
<laughs>
Ben de boş durmadım. Pilav yaptım. Karavanımızda ilk soframızı fırınımızdan çıkan ürünlerle kuruyoruz.
Terliklerimi de çektin mi?
<laughs> Çok yakışmış. Evet arkadaşlar, ağaçla uğraşmak birazcık her zaman e, şanslı hissettirmiyor. Bazen çalışabiliyor. Çalıştığında da bu normal bir şey, doğal bir şey. Oynadığında biraz sıkıntı oluyor. Tam da arkasına ayna koyduğumuz için e, patladı şimdilik. Ama düzelteceğiz. Bir sıkıntı yok. Önemli bir problem değil. Cid- sağlığımıza bir şey olmasın. E, biz dün çok çalıştık. Çok iş <laughs> vardı, çekemedim. E, evdeki birçok şeyi ayıklayıp otobüse neler getireceğimizi e, hesaplamaya çalıştım. Tabii kolay olmuyor. Koca evi taşıyorsun. E, her şeyi de getirmemek gerekiyor. Ele elemeler yaptık. Ne kadar şeye, ne kadar çok ihtiyacımız var onları seçtik ve otobüse getirdik. E, şimdi onları yerleştirmeye başlayacağız. Daha sonra da evi sadeleştirip az bir eşya bırakacağız. Yiğit şimdilik orada ders vermeye, stüdyo olarak kullanmaya devam edecek. Bayağı iyi iş çıkardık dün, değil mi ya?
Tabii canım, en zor işi yaptık dün.
Gerçekten bir günde bitirmiş olmamız efsane. <laughs> Evet, şimdi ortalık böyle. Yiğit'in stüdyo malzemeleri kaldı. Ama kapı da yok. Buralarda böyle bir sürü eşyalar. Şimdi toplamaya başlıyoruz. Bu güzellik de yeni evimizin hediyesi. Burada böyle çok küçük güzel güzel minik şeyler çıkmaya başladı. Yeni evi sevdik. Bir parça çıkacak oradan herhalde.
Hı hı.
Şunu hatırlıyorum her seferinde. Aslında ne kadar çok az şeyi, ne kadar az şeyi kullanıyoruz. Kullanmadığımız o kadar çok şey var ki. Evde mesela bir sürü tabak vardı. O tabakların büyük bir kısmını kullanmıyorum. Kullandığım belli işte. Yuvarlak gri olan tabaklarda kahvaltı ediyoruz sadece. İki tane kase var, e, mavi. Onlarda hep kahvaltı yapıyoruz. E, yulaf kasesi hazırlıyoruz. Derin tabak var. Onlarda da normal sulu yemeği kullanıyoruz. Onun haricinde o kadar çok eşya var ki hiçbirini kullanmıyoruz. Böyle her taşınmada bir şeyler eleniyor. Aslında arada bir düzen değiştirmek, e, insana çok iyi geliyor. Bir şeyleri atmak, yenilenmek, fazlalıklardan kurtulmak ve o fazla olan, e, eşyalarımızı hizmet etmeye bırakmak insanı çok hafif ve güzel hissettiriyor. O yüzden arada bir değişiklik yapmak güzeldir. E, karavan olsun, başka bir eve geçmek olsun, başka bir, e, mekan değişikliği olsun. Gerçekten güzel şeyler.
Şarjı bitti. Şöyle pervazları pervazları.
Oh!
Yeter, yarın yine kirleteceğiz zaten.
Baba işini yaptı, ders vermeye gidiyor. Eline sağlık, teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın kızlar.
Görüşürüz. <laughs> E, çeyizimden çıkardım fincanları yalnız.
Teşekkür ederiz efendim.
Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. İlk defa otobüste kullanıyorum çeyizimi. Haberiniz olsun.
Bize teşekkür ederiz.
Afiyet olsun. <laughs>
Teşekkür ederiz.
Bu nasıl bir hava ya? <laughs> Hoş geldin. Ya.
Çok güzel oldu. Ne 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 ne.
<laughs>
Nefis.
Allah Allah sesi.
Sisi. Hoş geldiniz.
Vay be, burada bir şeyler oluyor.
Burada bir şeyler oluyor.
Ee, niye beyaz bu?
Aslan?
Astar bu. Astar bu.
Ha, astar üstüne yapacaksınız.
Tabii tabii.
Griyi kapatmak için hayır.
Zımpara yaptınız mı?
Yok, zımpara yapmadık. Zaten zımparalı ya.
Vay, çok değişmiş içeri.
Abi direkt ferahladı ya.
Aynen.
Güzel olacak, güzel.
Direkt ferahladı yani.
Ben beşinci kişi oldum ama olsun.
Burada. Ee, senin gözlüğün ve araba.
Fulleyin.
Fulleyin. Yüz bin lira.
Diyemezsin öyle. <laughs>
Zoe Bus'ın sayın yolcuları. Yolculuğumuz iki saat sürecek olup herkesin yol bitiminde aracı terk etmesi önemli rica olunur. Zoe Bus size güvenli yolculuklar diler. Zoe Bus.
Römorku görüyoruz.
Tamam, şuradan şöyle bir kalkmayı deneyelim bakalım.
Hadi bakalım. Ay.
Bakayım. Yok, arkada bir pay bırakayım dedim.
Oturdu mu? Yiğit Başkan yapar.
Vallahi inşallah.
Yaptım bile. Hadi be. Ne zaman yapamadın ki? Ne zaman yapamadın?
Biraz.
Gelirsin ama geri gidebilir misin? Arkası da bayağı
Arkada ne kadar payım var?
üç metre diyor.
üç metre diyor.
Tam, tam sağ üç metre.
Tamam. Tamam, ben yavaş yavaş geleyim. Abi pay bırakayım, garanti alayım ben. Kurtarır mı? Tamamdır.
Oldu oldu. Helal be.
Bir bak bir şey oldu.
Dönebildik diye mutlu oluyorsun işte böyle. Gereksiz mutluluklar.
<laughs> Ben de hiç dönebildim diye bu kadar mutlu oldum. Şuradan.
Hadi. Süpersin.
Sen var ya.
Sen var ya. <laughs> Gene çok sevindik.
Aynı performansı inerken de gördüm.
Dururuz buraya.
Katırlarla devam edecektik.
Mavi yengeç avına çıkmış.
Kuşkonmaz toplarlarken gördüm. Biz de toplayalım.
Kuşkonmaz. Soracaktım da sormadım dedim şimdi. Söylemez bana herhalde. Zaten aralarında az var, ileri mi gitsek diye konuşuyorlardı.
Hmm, biz de bakalım.
Takip edeceğim. Değil mi? <laughs> Aynen.
Bir tane daha bir siyah bir şey var. Niye böyle? Yani şey çember.
Bu kimmiş ya böyle? Bu kimmiş ya böyle? <laughs> Oo, afiyet olsun.
Yürüyerek geliyor
Evet, herkes eğlenirken biz ne yapıyoruz Yiğit'ciğim?
Kayışlarımızla uğraşıyoruz.
<laughs> Evet, kayış problemi oldu. Ne oldu peki? Bir şey olmuş.
Evet.
Burada her şey karışmış gibi.
Yani genel olarak bu kayışımız kopardı. Onu değiştirdik bir şekilde.
Aha.
Dayıyla maceramız da var hatta.
Evet.
Yolda çorap bulduk falan.
O yamuktu. Düzelttik.
Bu
Aslında yine ondan mı çıktı problem sence?
yani hem ondan hem başka şeylerden bence başka bir sorun var gibi görünüyor.
Hmm. Ne yaptık biz?
Usta gelince anlayacağız.
Deli Göz'den e, Mustafa'yı çağırdık.
Ee,
Mustafa'yı biliyordur eski takip edenler.
evet. Aynen yolda şu an.
Evet, sağ olsun buraya kadar geliyor. Burası neresi? Neresiydi ya?
Burası Dereköy.
Dereköy.
Aha, Kemalpaşa'ya bağlı. İzmir Kemalpaşa'ya bağlı.
Evet.
Dereköy. Çok güzel bir yer. Şurada dere var falan.
Dereli. Adı üstünde. <laughs> Neyse.
Aynen. İşte bir kayışımız ters dönmüş. Bir baktım hararet yükselmeye başladı.
Şöyle gösterelim. Aynen.
Bu kopmuş zaten.
O kopmuş.
Aynen bu işte yedeği elimde.
Yedeğimiz vardı. <laughs> Nerede aldık biz bunu ya?
Bunu da Ali Ağa'da yolda kaldığımızda çorap bağladığımızda almıştık.
Aynen ya. Evet.
Dayıyla yine.
Ta geçen yıl.
Aynen.
Yeniyiz o zamanlar. Seni, sen gidip kayış almıştın.
Evet. Kayış. Şu an o, onu tut- aksesuar olarak kullanıyorum. Neyse bu ters dönmüş. Buradaki iki kayış çıkmış. Bu kopmuş.
Evet.
Burada bir olay olmuş yani.
Burada bir olay olmuş gerçekten. Bak bu yok, bu yok. Böyle bir anda ne yaparız? Bir de onu öğreneceğiz.
Evet. Bir iki alet edevat eksiğimiz var. Bir de bu kayışların hepsinin yedeğinin olması lazım.
Sen ne dedin bir de bugün? Eski günlerimi hatırladım dedim.
Evet ya. Sanayiden çıkmadık on yıl zaten.
Ha?
Fazla hoplatmışsınız arabayı.
Hoplatmış mıyız?
Evet.
Allah Allah.
Yani bu hoplamaya bu oluyorsa her yola çıkışta bir soru işaretiyle çıkarız yani açıkçası.
He?
Bir sorun olduğunu düşünüyorum abi. Yok mu diyorsun ölçülerde, ayarlarda?
Yok abi, ben bunu ayarladım. Bunda sıkıntı yok da.
Biz daha kötü yollara gittik.
Bu şanzımanın üstünde bir tane gergi var. Şanzıman gergisi.
Hı.
Debriyaja falan bastığında motor geri gitmesin diye gerdirir. O gergide bir sorun varsa ondan da yapar o işi.
Ha.
Ey be, eline sağlık ya Mustafa. Teşekkür ederiz. <laughs> Dikkat etmeye çalışıyor. Biraz içtim al. Nasıl buldun?
İçi, içi çok güzel olmuş ama şu anda.
Ya değil mi?
Aynen, çok güzel olmuş.
Bir şey diyeceğim, yenge de istiyor.
O zaten hep istiyor ya. <laughs>
Niye yapmıyorsun?
Yok, ona ben beş yüz seksen beşi turizmi nostalji olunca yapacağım. <laughs>
Vay vay vay. Söz mü? <laughs> Yap ama ya, bak kadın istiyor yani.
Yapalım ya.